Hoş geldiniz. Ee, kazanım kavrama testi ikiyi beraber çözeceğiz. Mezunlar için üniversite hazırlık T Y T konusu atom ve periyodik sistem bir. Birinci soru Thomson atom modeli ile ilgili. Ee, Thomson atom modeli ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Ee, Thomson atom modeli üzümlü keke benzetilmiştir arkadaşlar. Eksi yükler artı yüklerin içine dağılmıştır. E, artı yüklerin sayısı eksi yüklerin sayısına eşittir. Nötr atomlarda zaten biliyorsunuz artı yüklerin sayısı eksi yüklerin sayısına eşittir. Thomson bunları söylemiştir. Cevap Edirne. İkinci sorumuz. Bohr atom modeline göre elektron alt enerji seviyesinden üst enerji seviyesine geçerse bilgilerinden hangileri doğrudur? E, Bohr atom modelinde e, çekirdek, katmanlar, elektron daha üst katmanlara geçerse, enerji verildiğinde daha üst katmanlara geçebilir. Üst katmanlara geçerse, üst enerji seviyelerine geçerse atom uyarılmış hale gelir. Uyarılmış atom olmuş olur. L kabuğundan K kabuğuna geçmiş olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar birinci katmana K, ikinci katmana L, yani N eşittir birinci, N eşittir ikinci katman diyebildiğimiz gibi K, L, M katmanlarında diyebiliyoruz. Dolayısıyla K'dan L'ye geçiş olur ama yani bu e, elektron alt enerji seviyesinden üst enerji seviyesine geçerken K'dan L'ye geçer. L'den K'ya geçerken üstten alta geçer. Dolayısıyla L'den K'ya geçmemiş olması lazım. K'dan L'ye geçmesi gerekiyor uyarılması için. Dolayısıyla bu olmaz arkadaşlar. E, iyon oluşur. İyon oluşmuyor. Sadece atom uyarılmış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana olur. Üçüncü soru. Atom altı taneciklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Elektron eksi yüklü bir taneciktir. Doğrudur arkadaşlar. Elektron eksi yüklü bir taneciktir. Proton sayısının nötron sayısının toplamı kütle numarasını verir. Proton artı nötron kütle numarasını veriyordu arkadaşlar. E, yüksüz bir tanecikte elektron sayısı nötron sayısına eşittir. Yüksüz bir tanecikte arkadaşlar e, proton sayısı elektron sayısına eşittir. Yoksa elektron sayısı nötron sayısına her zaman eşit olmayabilir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan üç Ceyhan'dır. E, farklı elementlerin çekirdek yükleri farklıdır. Çekirdek yükü demek proton sayısı demek. Dolayısıyla farklı elementlerin de proton sayıları farklıdır. Dolayısıyla çekirdek yükleri de farklıdır. E, nötron yüksüz bir taneciktir. O zaman cevabımız arkadaşlar Ceyhan olur. Dördüncü soruya bakalım. E, X, Y, Z'nin elektron sayıları nötron sayılarından birer fazladır. E, buna göre bu taneciklerin hangileri katyondur? Katyon neydi arkadaşlar? Artı yüklü iyonlardı. O zaman e, elektron sayıları nötron sayılarından birer fazla ise bunun elektron sayısı on altı, e, nötron sayısı on altı, elektron sayısı on yedi olur. Nötron sayısı on yedi, elektron sayısı on sekiz olur. E, nötron sayısı on sekiz, elektron sayısı on dokuz olur.
Şimdi katyonlarda proton sayısının daha büyük olması gerekiyor. Çünkü artı iyonlardı. O zaman proton sayısı daha büyük olan, burada proton sayısı büyüktür, elektron sayısı büyük, anyondur. E, bu on sekiz proton on sekiz elektron olduğu için şunlar elektron sayılarıydı arkadaşlar, bir fazla olduğu için. E, bu Y'de elektron sayısı proton sayısına eşit olduğu için nötr e, olarak ifade edilir. E, şurada da proton sayısı yirmi, e, elektron sayısı on dokuz, proton sayısı daha fazla olduğu için katyondur. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız yalnız Z Ceyhan olur. Beşinci soruya bakalım. E, oksijen eksi iki taneciği aşağıdakiler, e, taneciği aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yani oksijen eksi iki ile ilgili. Bir bakalım arkadaşlar. E, elektron sayısı ondur. E, elektron sayısıyla yükü topladığımız zaman protonu verecek. O zaman ne ile eksi ikiyi toplarsak sekiz yapar? on. O zaman elektron sayısı ondur. Çekirdek yükü eksi ikidir. Çekirdek yükü demek arkadaşlar proton sayısı demek. Bunun proton sayısı sekizdir. Eksi iki değildir. E, o zaman cevabımız Bursa olur. Nötron sayısı sekiz demiş. E, proton sayısı artı nötron sayısı kütle numarasını verir. Proton sayısı sekiz. Nötron sayısını bilmiyoruz. Kütle numarası on altı. O zaman nötron sayısı buradan sekiz gelir. Doğrudur. Proton sayısı zaten sekiz demiştik. Kütle numarası da on altıdır. <clears throat> Cevabımız Bursa. Altıncı soruya bakalım. <clears throat> Magnezyum artı iki taneciyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? E, flor eksi taneciyle izoelektroniktir demiş. İzoelektronik ne demektir arkadaşlar? Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olacak. O zaman e, bunun elektron sayısı kaçtır arkadaşlar? ondur. Neden? E, yükle elektronun toplamı protonu vereceği için artı iki ile neyi toplarsak on iki olur. O zaman on. Demek ki magnezyumun elektron sayısı on. Peki burada da öyle. Eksi bir ile neyi toplarsak dokuz yapar? on. O zaman elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Bunlar nedir? İzoelektroniktir. <clears throat> Sodyum on bir yirmi üç taneciyle izotondur denilmiş. İzoton ne demekti? Nötron sayıları aynı olacak arkadaşlar. Nötronlar aynı olacak. Peki e, bunun nötronu nasıl buluruz? Kütle numarasından protonu çıkardığımız zaman nötronu buluruz. O zaman burası kaçtır? on ikidir. E, kütle numarası yirmi dört, proton sayısı on iki. yirmi dört eksi on ikiden de on iki. O zaman nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı, izotondur. Magnezyum on iki yirmi beş taneciyle izotoptur. İzotop ne demekti? Bu sefer protonlar aynı olacak. Nötron sayıları, kütle numaraları farklı olacak. Proton sayıları bu on iki, bu da on iki. O zaman proton sayıları aynı. Nötron sayıları burada on iki idi. E, bunun nötron sayısı kaç çıkıyor arkadaşlar? on üç çıkıyor. Farklı gördüğünüz gibi nötron sayıları farklı, kütle numaraları da farklı. O zaman arkadaşlar izotoptur. Cevabımız Edirne'dir. E, yedinci soruya e, geçeceğiz arkadaşlar.
Yedinci soru kalsiyumla ilgili, kalsiyum iyonu ile ilgili bir soru arkadaşlar. <clears throat> Kalsiyumun e, artı iki taneciğinin proton, nötron ve elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniyor arkadaşlar. E, şimdi proton sayısı zaten arkadaşlar yirmi gördüğünüz gibi. E, nötron sayısı kütle numarasından proton sayısını çıkararak buluyorduk. O zaman kırk eksi yirmiden nötron sayısı yirmi olur. E, elektron sayısı arkadaşlar burası yirmi. E, yük ile elektron sayısının toplamı protonu verir. Yük artı iki, artı iki ile on sekizi toplarsak arkadaşlar yirmiyi buluruz. Dolayısıyla elektron sayısı da on sekiz. E, elektron sayısı nötron ve protondan küçük çıktı arkadaşlar. Protonla nötron da eşit çıktı. O zaman cevabımız Edirne olur. Sekizinci sorumuza bakalım. Alüminyum artı üç taneci ile ilgili hangileri doğrudur? Alüminyum atomunun on üç tane elektronu vardır. Ee, arkadaşlar burada tanecik denmiş ama burada atom denmiş. Yani burada tanecik atom olabilir, iyon olabilir. Dolayısıyla buradaki iyondan bahsediyor. Fakat burada nötr halinden bahsediyor. Yani proton sayısı, bir elementin proton sayısı kimlik numarası gibidir. Değişmez. O zaman burası on üç. E, atomdan bahsettiği için burası da on üç olmak zorundadır. Yani iyonundan bahsetmiyor. Artı üçlü değil. E, yüksüz olandan bahsediyor. Dolayısıyla on üç on üç olması gerekiyor. O dolayısıyla on üç tane elektronu vardır. E, alüminyum artı üç iyonun toplam tanecik sayısı kırktır demiş arkadaşlar. E, proton sayısı on üç, e, proton sayısı on üç, elektron sayısı burada on arkadaşlar yirmi üç, nötron sayısı on dört, dolayısıyla kırk yapmıyor arkadaşlar. E, alüminyum artı üç iyonun nötron sayısı on dörttür. Alüminyum artı üç iyonun nötron sayısı nereden bulunuyor arkadaşlar? Kütle numarası eşittir proton artı nötron. Kütle numarası yirmi yedi. Proton on üç artı nötrondan nötron eşittir buradan on dört olur. O zaman üçüncü öncül doğrudur. Cevap Denizli arkadaşlar. Dokuzuncu soruya bakalım. Dokuzuncu soru X, Y, Z, T baş grup elementlerinin periyot grup numaraları ilişkisi grafikte verilmiştir. Ee, buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle sorusu arkadaşlar.
Ee, şimdi baş grup demek arkadaşlar A grupları demek. A grup elementleriyle ilgili bir soru. Ee, X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir denilmiş. Bakalım X ve Y'nin görüyoruz arkadaşlar grup numarası aynı değil mi? Bakın. X ile Y'nin grup numarası aynı. Normalde grup numarası aynı olanlar benzer kimyasal özelliklere sahiptir. E, fakat kesinlikle sorusu olduğu için mesela bir A grubunda hidrojen ametal olmasına rağmen diğerleri metaldir. O zaman kimyasal özellikleri hepsi için benzerdir diyemeyiz. Ama genelleme sorusunda e, aynı gruptakilerin e, kimyasal özellikleri benzerdir deriz. Kesinlik sorusu olduğu için arkadaşlar X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir ifadesi yanlış olur. E, Z'nin atom numarası Y'nin atom numarasından büyüktür. Z'nin atom numarası ile Y'nin atom numarasını karşılaştıracağız. E, atom numarası sağa doğru arttığı için Z'nin atom numarası daha büyüktür. Yani atom numarası demek proton sayısı demek arkadaşlar biliyorsunuz. Dolayısıyla Z'nin atom numarası Y'nin atom numarasından büyüktür. İkinci öncül kesinlikle doğrudur. E, Z bir soy gazdır denilmiş. E, bu en sağda olup olmadığını bilmiyoruz. Yani iki A'da olabilir, şey, üç A'da olabilir, beş A'da olabilir, sekiz A'da olabilir. Yani en sağda ama hangisi bilemiyoruz. Dolayısıyla Z yani iki A olamaz ama değil mi? Yani şu bir A olsa bir A, iki A, üç A, en az üç A ve daha sonrası olması lazım. Z bir soy gaz olamaz. Kesinlikle olamaz ama olabilir deseydi olurdu. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur. onuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. onuncu soru. Katman elektron dağılımları verilmiş arkadaşlar. Katman elektron dizilimleri yukarıdaki gibi olan X, Y, Z element atomlarının sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Hemen bakalım. E, metal ametal şeklinde sorulduğu için arkadaşlar bu iki, beş, yirmiye kadar olanları da hemen böyle kolaylıkla bulabiliyorduk. Burası beş olduğu için beş A grubudur. iki ile bittiği için iki A grubudur. sekiz ile bittiği için sekiz A grubudur. sekiz A soy gaz biliyorsunuz. iki A grubu metaldir. beş A grubu ametaldir. Böyle bir genelleme yapabiliyoruz. Dolayısıyla ametal, metal, soygaz şeklinde olan seçenek hangisinde var arkadaşlar? bir X ametaldi, Y metal, soygaz, cevabımız Adana olur. on birinci sorumuza bakalım. Ee, periyodik sistemde bulunduğu yerle ilgili bilgiler verilen element aşağıdakilerden hangisidir? on yedinci grup elementtir denilmiş. on yedinci grup arkadaşlar yedi A grubudur. YUPA'ya göre biliyorsunuz yedi A grubu olarak geçer. E, yedi A grubunda olacak ve üçüncü periyotta olacak. Şimdi flor dokuza baş, baktığımız zaman ikiye yedidir. İkinci periyottadır, olmaz. ikiye beştir. İkinci periyottadır. Klor on yediye bakalım. iki, sekiz, yedi. bir, iki, üç. üç katmanlı. O zaman üçüncü periyottadır. Doğru. Bakın arkadaşlar üç katmanlı. üçüncü periyotta.
Peki e, yedi olduğu için grubu yedi A grubudur. yedi A grubudur ama I U P A K'a göre on yedinci gruptur. O zaman cevabımız Ceyhan'dır. E, bu beş A grubundadır. Bu dört A grubundadır. Cevabımız o zaman Ceyhan oluyor. on ikinci soru testimizin arkadaşlar son e, sorusu. E, modern periyodik sistemle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E, I U P A'ya göre on sekiz gruptan oluşur. Evet, on sekiz gruptan oluşur arkadaşlar. E, birinci grup bir A grubu, sekiz A grubu, on sekizinci grup diye geçer I U P A K'ta. E, elementler atom numarasındaki artışa göre yerleşir. Evet, e, periyodik cetveldeki elementler neye göre yerleşiyordu arkadaşlar? Atom numaralarına göre, yani proton sayılarına göre yerleşirler. on dördüncü grup dört A grubuna karşılık gelir. Söylemiştik. E, I U P A K'ta arkadaşlar dört A grubu on dördüncü gruptur. Yatay sıralara periyot denir. E, düşey sütunlara da grup denir de hatırlarsanız. Her periyot bir alkali metalle başlar, soy gazla biter. Arkadaşlar e, her periyot e, bir alkali metalle başlar demiş. Peki bir A grubunda e, birinci periyotta hidrojen var ve helyum var sadece. Hidrojen bir A grubunda, helyum sekiz A grubunda e, ve hidrojen arkadaşlar metal değil ametaldir. Dolayısıyla e, her periyot alkali metalle başlamaz. Ama alttakiler alkali metalle başlayabilir. Fakat e, birinci periyot alkali metalle değil ametalle başlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Yanlış olan Edirne'dir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu testimizde bitirmiş olduk.